O gün Samast meselesini,
Yani konuşmadan duramayacağınız bazı olaylar.
evet,
Böyle aklı selime hitap etmeyen, sadece küfür eden, sizin kıymetli bildiğiniz her neyse yani mesela nedir?
kutsal
Kutsal, kutsal da değil, kıymetli de değilim hatta. Kutsallara da varır. Sadece kıymetli de olabilir. Mesela nedir? Hani Kur'an-ı Kerim mesela. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i bir adam yakıyor İsveç'te, hakaret ediyor değil mi Kur'an'a? Musaf'a diyelim. Ne yapıyoruz? Hepimiz isyan ediyoruz. Niye? Çünkü bizim için çok kıymetli bir şey. Aslında adamın Musaf'ı yakmasıyla <laughs> Kur'an'a bir zarar gelmiyor yani.
gelmiyor.
Gelmiyor ama bizi çileden çıkarıyor. Şimdi o düşünün, onu evinizde yapıyorlar böyle şeyleri. Nedir? Adam mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'e saygı duyuyor, sevgi duyuyor. Çok kıymetli onun için. Odasının duvarına resmini asmış. Herkesin istediği her resmi asmaya, her şeye saygı duymaya hakkı var. Kaldı ki konu Atatürk'se mesela. Ya memleketin ilk cumhurbaşkanı, devletin kurucu cumhurbaşkanı. Zaten kimsenin bir derdi yok. Onunla bir kavgası yok yani. Üç marjinal birkaç kişi dışında kimsenin olmaz.
Peki Cumhuriyet'in 100.
Şimdi
yılını monarşiyle yönetilen bir ülkede kutlamak da nedir?
ha mesela değil mi? Çok tuhaf yani.
Değil mi?
Onun için o yani kim neyi kıymetli biliyorsa oraya bir çomak sokacaksınız. Öyle ki yani yarasına tuz basacaksınız insanların. O insanlar bağırmadan edemeyecek yani.
Damarına damarına basacak.
Oraya getireceksiniz. Sabrın sınırlarını zorlayacaksınız. Ben sözünüzü kesmeyeyim.
Öbürü de bağıracak. Yani kelimeyi tevhid bayrağını DAEŞ terör örgütünün bayrağı diye lanse edeceksin.
Öbürü de bağıracak. Tabii herkes bağırmakta haklı.
Adam lan La ilahe illallah yazıyor burada, ne saçmalıyorsunuz falan.
Mustafa Kemal Paşa'nın o bayrağın altta fotoğrafı var.
Fotoğrafı var.
<laughs> Ya kimle neyi karşılaştırıyorsunuz?
Ya Kurtuluş Savaşı, milli mücadele.
Nasıl, affedersin, ne tür geri zekalılarsınız siz ya?
Evet.
Mustafa Kemal Paşa o bayrakla savaşmış ya. Evet. Ya böyle, bu kadar ahmaksınız ya.
Kurtuluş Savaşı'nda, milli mücadelede Çanakkale'de o bayrak var.
Ya böyle söyleyeyim ya.
Ne saçmalıyorsunuz dediğiniz gibi yani. Öbürü de diyor ki PKK'nın bayrağını biri sallasa, onu biri dövse oh olsun dersiniz. Ne farkı var diyor. Şu garabete bakar mısınız?
Kıyaslamaya bak.
Üzerinde la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur yazan bir bayrağı PKK'nın terör örgütünün çaputuyla kıyaslıyor.
Paçavrası. Evet.
Bir de tabii şunu ekleyelim. Bence güzel. Oraya geliriz. Şimdi o önermede çok tuhaf bir durum var. Türkiye'deki herhangi bir vilayette, herhangi bir sokakta, caddede eline PKK paçavrasıyla birisi çıksın bakalım ne oluyor.
Ha.
Öyle bir kişi falan değil. <laughs> Bütün millet onu gerekeni yapar.
Aynı şey mi? Evet.
Öyle diyeyim. Yapsın diye demiyorum yani. Ama ülkenin psikolojisini anlatıyorum. Neden? Çünkü PKK paçavrasıdır. Ama elinde tevhid sancağıyla ya da böyle bir sancakla yürüyen bir insan ancak bir meczup bulursunuz saldırtacak. Millet ona saldırmaz. Fark burada. Konu bu zaten.
Şimdi bunlar devam ediyor. Az öncesinde bir Şeyh Said tartışması, Tuzla Piyade Okulu, 22 Aralık'ta Biden'ın Erdoğan'ı araması ve ondan sonra bir şeyler olması.
Aralık'ta
Moody's, Türkiye'nin pas geçmesi, dibe çöküş.
Moody's'in pas geçmesi, borsada günlük bir operasyon, özel bir günde, üzerine yeni yeni gelişmeler, PKK'nın geniş çaplı saldırısı, işte Riyad'daki stat krizi, belli senaryoları yeniden hatırlatıyor bize.
Ama yeter. Yani bu operasyon, yani bir ülke bu kadar operasyona açık olmalı mı diye sorsam sana.
Olmamalı. Dezenformasyonla mücadele diye bir şey yapıyoruz ya Turgay Güler.
Evet.
<clears throat> Aslında dezenformasyonun zemin bulmasının önüne geçmemiz lazım. Yani evet, dezenformasyon çıkıyor fakat o zemin bulabiliyor. Bu ayrılıkları ortadan kaldırmak lazım.
Okullarda sosyal medya okur yazarlığı başlatmak lazım. İlkokul 1. sınıftan itibaren.
Çok güzel.
Her gördüğüne inanma.
Çok güzel. Ve medyanın rolünü de bir yeniden tartışmamız lazım. Mesela sosyal medyada bugün konvansiyonel medya olmasa sosyal medya tam bir dezenformasyon alanına döner. İnsanlar yine muteber bilgileri, sosyal medyadaki muteber bilgileri konvansiyonel medyadan alabiliyorlar. Buna da bir dikkat çekmek isterim. Yani o haberciliğe, işte sizlerin yaptığınız işe, evet.
Evet. Hesap verilebilir bir şey. Şu bir görsel getireceğim şimdi.
Ama tabii burada şunu söyleyeyim yani. Bu tabii bunlar çok önemli ama burada bir açıkça bir örgüt var. Orada gelir konuşuruz.
Ha, ona geleceğiz.
Yani Türkiye'de ya bir örgüt var kardeşim. Bu örgüt şunu yapıyor bakın. Türkiye ile ilgili bazı maksatları var. Bu maksatlar her ne hikmetse Mossad'ın ve CIA'nın ajandalarıyla ve <clears throat> söylemleriyle örtüşüyor. Türkiye'de bu örgüt faaliyet gösteriyor. Yani okuryazarlık, medya, sosyal medya bunların ötesinde bir defa istihbarat birimlerinizin bu örgütle ilgili harekete geçmiş olması lazım. Neden? İstihbarat birimleri ceza kesemez. Öyle bir yetkisi yok. Hukukun harekete geçmesi için. Yani savcıların bu konuda harekete geçmiş olması lazım. Mesela bir tane adam bir efendim yumruk attı, bilmem ne yaptı. Bireysel eylem.
Yok ya.
Ya o gün Samas ne kadar bireysel eylem yaptıysa bu da o kadar bireysel eylem. Bireysel falan yok. Kimse kimseyi kandırmasın. 100 bin tane adam bir mitingden dağılıyor, çıkıyor.
Söylem de aynı.
100 bin kişi var. Aa affedersin, yürek mi yemiş ya bu çocuk? Neymiş bu delikanlı böyle gidecek yumruk atacak falan. Ben bu ülkede doğdum, büyüdüm. Bu ülkede siyaset de yaptım, gazetecilik de yaptım, yazarlık da yaptım. Ben bu ülkeyi çok iyi tanıyorum. Burada bu işlerin nasıl döndüğünü iyi biliyorum. Çok iyi söyledim. Biraz 12 Eylül, biraz 28 Şubat, biraz Fadime Şahindal eklerler, biraz başka bir şey koyarlar. Bu iş oraya varır. Yani bu işin örgütlü bir iş olduğunu anlamamız lazım. 2 yıldır Türkiye'de bakın saldırganın siyasi motivasyonu var. Siyasi motivasyonu nereden anlıyoruz? Söyleminden anlıyoruz. Irkçı bir söylem var. Faşizan bir söylem var ve üstelik fiziki şiddet saldırı var. Daha ötesi yok yani. Açıkça burada bireysel olmayan...
O gün Samast Hrant Dink'e kurşun sıkarken Ne cümle kuruyorsa aynısını kuruyordu.
Aynısını kuruyor. Aynısını kuruyor şu anda. Böyle bir şey olabilir mi? Bu nereye varır bu işin sonu? Demek ki burada örgütlü bir iş vardır.
Suudi Arabistan'daki olaydan etkilendim diyor.
O zaman hepsini bağlayalım bakalım abi. Beraber bakalım o zaman. O zaman beraber bakalım.
Babası da öyle söylüyor. O da peki yani
Tamam, hukuk böyle bakar. Savcıların böyle bakması lazım. Yani bu iş şöyle olmaz. Efendim <clears throat> saldırganı biz tutukladık bilmem. Ya bu bir örgüt. Bu örgüt o saldırganı arka kapıdan salacak birini bulurlar. Birini bulurlar, arka kapıdan salarlar. Ama siz onu örgüt soruşturması olarak açarsanız kimseyi peşinden suçlamıyoruz. Ama bir örgüt soruşturması olarak açılıp bakılırsa o zaman o işin nerelere uzandığı, o iplerin nerelere değdiğini hukuk, adalet ortaya çıkartır. Yoksa hiçbir vatandaşın Türkiye'de can güvenliği, vicdan güvenliği, namus güvenliği kalmaz. Kafasına göre bir sergerde başı bozuk gidecek. Efendim elindeki bayraktan efendim söylediği bayrağın bir önemi bir de yok, onu söyleyeyim yani. Ne taşıdığının da bir önemi yok yani. Herhangi bir şey taşıyor olabilir. Siz kafanıza göre gidip kendi adaletinizle birine yumruk atacaksınız. Babanız yaşındaki birini döveceksiniz. Belinizdeki silahı çekip gazeteciyi vuracaksınız. Ondan sonra da bu ülke güvenli ülke. Güvenli ülke olmaz bu ülke. Bunu güvenli ülke olmaktan çıkarırsınız.
öbürü de çıkacak eline sağlık diyecek.
Sonra devamı var tabii. Ona eline sağlık diyenler niye diyor? Turgay Güler çok açık. Eline sağlık denmesinin sebebi şu. Öyle başıbozuklar 3-5 tane daha çıksın. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde olsun. Vatandaş, halk da meşru müdafaa hakkını kullansın. Onlara müdahale etsin. İç çatışma çıksın. Bunların derdi bu. Bunu istiyorlar.
İşte biraz 12 Eylül.
Ha, onun için bu iş örgütlü bir iştir. Bu
Eline sağlık. 28 şubat.
iplerin ucunun çekilmesi gerekir. Nereye değecek bu ipler? Biz bilmiyoruz. Ama bunu hukukun, savcılığın soruşturmayı bu şekilde yürütmesi ve böyle çözmesi lazım. Kamuoyunun ihtiyacı olan şey bu. Türk milleti şiddeti sevmez. Açık söyleyeyim. Bunu yapanlar, bundan medet umanlar kaybeder, onu söyleyeyim. Hele bir de şiddeti sen böyle gideceksin.
Kısa bir
Şiddeti neyin arkasına sığınırsan sığın. İster Atatürk'ün arkasına sığın, ister dinin arkasına sığın. Hiçbir şekilde prim vermez millet buna. Ama bunun böyle kalması durumunda bu habis, bu ur büyür. Türkiye'de 2 yıldır ırkçı bir çete var. 2 yıldır bu ırkçı çete açık açık faaliyet gösteriyor. Siyasi ayağı var, medya ayağı var, iş dünyası ayağı var. Hepsi var. Görüyoruz ne olduğunu. Açık açık söylüyorlar. Gizlemiyorlar zaten. Açık açık söylüyorlar. Yahu bir insan bir insana şiddet uyguladığında kim olduğunun bir önemi yok. Yani biri birinin ağzını burnunu kanatmış.